Bir sancak altında kaç milyon insan, ne tenleri benzer, ne dilde lisan. Olmuşlar tek yürek, tek bedende can, İnsanlığı gördüm Beytullah'ta ben. Yedi bağın gülü aynı destede, 72 millet aynı listede, kaç milyon amin der aynı bestede, tevhidle haşroldum Beytullah'ta ben. Sinelerde alev, ne kül ne duman, dillerde bir soru, vuslat ne zaman? Cehennem söndürür böylesi iman, aşk ne imiş gördüm Beytullah'ta ben. Okyanuslar aşmış gelmiş nicesi, aç, susuz, uykusuz gündüz gecesi, her nefes dilinde Kur'an hecesi, sevdalılar gördüm Beytullah'ta ben. Rabbin o davetli misafirleri, doldurmuş Mekke'de her karış yeri, dillerinde dinmez lebbeyk sesleri, arşa yollar gördüm Beytullah'ta ben. Bir damla misali kapılmış sele, zengin, fakir, paşa, nefer el ele, yan yana secdeder sultanla köle, mahşerle tanıştım Beytullah'ta ben. Kimi görmez gözü elinde asa, lakin kalp gözünü açmış devasa, yüzünde tebessüm, ne gam ne tasa, döner durur gördüm Beytullah'ta ben. Kimi ayağında yarım çarığı, kaç yerinden kanar topuk yarığı, meğerse kefenmiş başta sarığı, ne aşıklar gördüm Beytullah'ta ben. Baktım sofrasında nice melekler, bir tas zemzem suyu kuru ekmekler, gözleri Kabe'de iftarı bekler, tokluğuma yandım Beytullah'ta ben. Bir zerre gözü yok dünya aşında, ahir rızkın arar harman başında, Rabbin nazarını Kabe taşında, gören gözler gördüm Beytullah'ta ben.
Kimi bahardadır görmemiş yazı, kiminin geçiyor Mevla'ya nazı. Kılınır Kabe'de veda namazı, İmrendim, el açtım Beytullah'ta ben. Kiminde kalmamış derman bacakta, iki büklüm yürür gitmez kucakta. Erimiş, kaybolmuş Cenab-ı Hak'ta, pervaneler gördüm Beytullah'ta ben. O kambur sırtında eski torbası, torbasında sanki cennet urbası. Hele bir kıyamda var ki durması, göz göz oldum, doldum Beytullah'ta ben. Bin rütbeyi bir secdede atlayan, bir secdeyi yüz binlere katlayan, bu kârını meleklerle kutlayan, ne tacirler gördüm Beytullah'ta ben. Hacerül Esved'de adın yazdıran, Rükn-i Yemani'de gönül gezdiren, iman pençesinde nefsi ezdiren, ne veliler gördüm Beytullah'ta ben. Unutmuş dünyanın vefa derdini, yıkmış kalbindeki riya bendini, öyle teslim etmiş Hakk'a kendini, canda canan gördüm Beytullah'ta ben. Bir sevda seli var Safa Merve'de, damlalar köpürmüş vecde girmede, nice peygamberler, nice zirvede, durup bakar gördüm Beytullah'ta ben. İbrahim makamı sultan sofrası, sunulur herkese bir Kevser tası, bir cennet şöleni perde arkası, ne sahneler gördüm Beytullah'ta ben. Melekler almışlar şölenden payı, sarmışlar Kabe'de bütün semayı. Kalem anlatamaz bu içtimayı, aciz bir kul oldum Beytullah'ta ben. Kaç yerden açılmış gökte kapılar, ardında saraylar, zümrüt yapılar. Vadeleri sonsuz nice tapular, elden ele gördüm Beytullah'ta ben. Durdum da tavafı seyrettim hayran, gördüm bir kainat misali devran. Hangisi melektir, hangisi insan? Şaşırdım çok zaman Beytullah'ta ben.
Bir sağanak misali selam yağmuru, gönüller yıkanmış, kalpler dupduru. İhlas ateşinde nice hamuru pişiyorken gördüm Beytullah'ta ben. Yaş desem yaş değil gözlerden akan, bir sel ki günahlar bendini yıkan, Kabe göklerinden semaya çıkan merdivenler gördüm Beytullah'ta ben. Dağlar, taşlar vecde gelmiş kavrulur, kum tanesi Allah diye savrulur. Göz nereye baksa Rahman'ı bulur. Ne zikirler duydum Beytullah'ta ben. Ter döktüm, susadım nefsimden yana. Başkası bir lezzet vermedi bana. Dediler bu zemzem şifadır cana. İçtim kana kana Beytullah'ta ben. Mescid-i Haram'da 9 minare. Diyor ki bendedir gaflete çare. Bir günde 5 kere yürek bin pare. Ezanlar dinledim Beytullah'ta ben. Bir mana sarayı Mescid-i Haram. O ne ince nakış, o ne ihtişam. Her kalbe Muhammed aleyhisselam bin taht kurmuş gördüm Beytullah'ta ben. Vah ki bana bunca yıldır gülmezdim. Gözlerimden böyle yaşlar silmezdim. Vah ki bana huşu nedir bilmezdim. Şimdi bilir oldum Beytullah'ta ben. Yıllar geçti aramakla özümü. Dünya malı kör etmişti gözümü. Unutmuştum kalu bela sözümü. Şimdi hatırladım Beytullah'ta ben. Çekildi kapımdan şeytanı kebir. Çekildi kanımdan zorbalık cebir. Ne bir haset kaldı, ne gurur kibir. Yerle yeksan oldum Beytullah'ta ben. Bir zaman derdim ki, Ya Rabbi neden? Bir daha istiyor bir kere giden. Meğer bilemezmiş insan gitmeden. Aldım cevabımı Beytullah'ta ben. Gördüm ki bu dünya bir oyalanma. Halime bakıp da mutluyum sanma. Bedenim Kabe'den uzakta ama gönlümü bıraktım Beytullah'ta ben.